Sağlıklı besleniyorsanız, magnezyum mineralinden de yeterince yararlanıyorsunuz demektir. Magnezyum, genellikle kasların düzgün işlev görebilmesini destekleyen bir mineral olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte, magnezyum mineralinin birçok enzimin fonksiyonel olmasındaki katkısı nedeniyle, vücudumuz için önemli 300'den fazla rolü bulunuyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Magnezyum, vücudumuzun sağlıklı kalması için ihtiyaç duyduğu başlıca minerallerden birisidir. Vücudumuzdaki magnezyumun büyük bir kısmı, yapılarını desteklediği kemiklerimizde bulunuyor. Magnezyum genellikle kaslarımızın düzgün çalışmasını desteklemekle ilişkilendiriliyor. Ancak, bununla birlikte vücudumuzda farklı birçok görevi de bulunuyor. Magnezyum içeren mucize besin. Kabak çekirdeği. Kuru yemişlerin faydaları saymakla bitmez. Ama aralarından bir tanesi, faydaları ile zirveyi korumayı başarıyor. Kabak çekirdeği, magnezyum, protein ve yağ bakımından zengin bir kuru yemiştir. Sağlık için oldukça faydalı bileşenler içerir. Damakta bıraktığı aromatik tadından dolayı ve içerdiği magnezyum mineralinden faydalanmak için, çiğ olarak tüketilir. Bu mucizevi çekirdeği her gün bir avuç mutlaka tüketin. Kabak çekirdeği, sağlığımız açısından oldukça faydalı bir besindir. İçerisinde bolca lif olan, vitamin ve mineraller açısından da çok zengin olan kabak çekirdeğinin, tüketim miktarına dikkat edilmelidir. İşte, kabak çekirdeğinin saymakla bitmeyen mucize faydaları. Omega 3 deposu. Kabak çekirdeğinde bol miktarda bulunan omega 3 yağlarının, sağlığımıza birçok faydası vardır. Omega 3, vücutta kanın düzenli akmasını sağlar, kötü kolesterolü düzenler ve kalp hastalıklarına karşı vücudu korur. Ayrıca kanserle mücadele eder. Düzenli olarak kabak çekirdeği tüketerek, daha sağlıklı bir yaşam geçirebilirsiniz. Kalp sağlığını korur. Kabak çekirdeği, kalbin sağlıklı kalmasını sağlayacak iyi bir antioksidan, çinko, magnezyum ve yağ asitleri kaynağıdır. Kolesterol seviyelerini ve yüksek tansiyonu dengeler. Kan damarlarının gevşemesini sağlar, kan basıncını düşürerek kalbi korur. Kilo verdirir. Kabak çekirdeği kontrollü olarak tüketildiğinde, kilo vermeye yardımcı olur. Çünkü diğer bitkisel protein kaynaklarına göre daha yüksek oranda protein içerdiği için, kilo vermeye yardımcıdır. Kilo vermede kullanılırken uyulması gereken en önemli nokta, tüketim miktarını doğru ayarlamaktır. Günde bir avuç tüketmek yeterli olacaktır.
Depresyona iyi gelir. Kabak çekirdekleri çinko açısından çok zengin bir besin kaynağıdır. Çinko eksikliğinden dolayı kaynaklanan depresyon gibi ciddi hastalıkların önüne geçer. Kabak çekirdeği sağlıklı yağlar içerdiğinden, beyni rahatlatır. Saçları besler. Kabak çekirdeği, omega 3 yağ asitleri, çinko, kükürt, A, K ve B vitamini bolca içerdiğinden, saç ve saç derisi için mucizeler oluşturur. Kabak çekirdeğinin günlük tüketimi saçlarınıza parlaklık verir. Saç yapısını güçlendirerek saçları kalınlaştırır. Saçların dökülmesini yavaşlatarak uzamasını destekler. Cildi gençleştirir. Kabak çekirdeği içinde birçok vitamin ve mineraller barındırır. E vitamini güçlü bir antioksidandır ve cildi güçlendirir. Omega 3 yağ asitleri ve A vitamini ise, cilt hücrelerini yeniler ve cilt sorunlarını en aza indirir. Ciltteki hasarlı doku ve hücreleri onarmaya yardımcı olur. Demir ve çinko bakımından da zengin olduğu için, cilt sağlığını korur ve gençleştirir. Bolca lif barındırır. Kabak çekirdeğinde bolca lif bulunur. Lif içeriği yüksek olduğundan, şeker hastalığı, kalp hastalığı, obezite gibi rahatsızlıklara yakalanma oranını düşürür. Karaciğeri korur. Lifçe zengin olduğundan diyet listelerinde de kullanılabilir. İyi bir antioksidan. Antioksidanlar iltihaplanmayı azaltır ve hücreleri zararlı serbest radikallere karşı korur. Bu özelliği ile vücudu birçok farklı hastalıktan koruyarak, hastalıklara karşı koruyucu kalkan etkisi oluşturur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çinko bakımından zengin olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirerek, soğuk algınlığı gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Uykusuzluğa iyi gelir. Akşamları yatmadan önce bir miktar kabak çekirdeği tüketmek, melatonin ve serotonin üretimi için gerekli triptofanı arttırır. Günde yaklaşık olarak 1 gram triptofan tüketmek, uykusuzluğa iyi gelir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.